Hayrına, amel defterine onun salih amel olarak yazılmaya devam edecek düşüncesindeyiz.
Geçtiğimiz aylarda ani bir rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden Andırın Devlet Hastanesi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Emine Doğan adına yaptırılan hayır çeşmesi, düzenlenen anlamlı bir törenle hizmete açıldı.
Kendi lehine de, eşinin lehine de
Kale Bakımevi Okulu bahçesine inşa edilen çeşme, merhumenin eşi Andırın Kaymakamlığı Vakıf Müdürü Erol Doğan tarafından yaptırıldı.
olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Açılış programı, İlçe Müftüsü Battal Öndeş tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi,
Törene, Andırın Kaymakamı Mustafa Arslanşahin, Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen, İlçe Milli Eğitim Müdürü Aykut Türkmen, Devlet Hastanesi Müdürü Hüseyin Sarıbıyık ve merhume Emine Doğan'ın mesai arkadaşları katıldı.
bilincinde olarak yaşayabilmeyi her birerimize nasip eyle ya Rabbi. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerimiz, hemen yanı başımızda bulunan Emine Doğan hayratını, çeşmesini açmak üzere bir aradayız.
Açılış kurdelesi, hayırlı ve uğurlu olması temennileriyle kesildi. Açılışın ardından davetlilere ikramda bulunulurken, Emine Doğan'ın çalışma azmi ve insan ilişkilerindeki örnek tutumu bir kez daha saygı ve rahmetle anıldı.
Üç kişi bunun dışındadır buyuruyor. Bunlardan bir